Selamünaleyküm arkadaşlar. Kale Bıldırcın Süs Tavukları kanalımıza hoş geldiniz. Aylardan sonra Kırıkkale Kanatlı Pazarı'ndayız. Tabii insanlar bu mikrobun yayılmasıyla bazı şeylere hasret kaldı. Biz de bu arada Batuhan'la Anadolu köylü tavuğu bakmaya geldik. Bakalım pazarda neler var neler yok. Hem sizlere Kırıkkale'nin pazarını tanıtayım, hem de şöyle güzel bir görsel şölen hazırlayalım. Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar, biz normalde pazara bıldırcın getirmeyiz. Çünkü buradaki arkadaşlar kendileri üretip pazarda mecburen e, satıştalar. O yüzden biz pek getirmeyiz arkadaşlar. Kaç lira abi bıldırcınlar? on beş lira bıldırcınlar arkadaşlar, görüyorsunuz. Yumurtalarını da getirmişler. Pazar ola. Pazara gelmemizdeki amaç Anadolu köylü tavukları arkadaşlar. Anadolu köylü tavuğu bakmaya geldik. Bakalım bulabileceğiz mi? Güzel bir projemiz vardı. Yeni çiftlik çalışmalarımız var. Tabi orası için de şöyle bir gezelim istedik Batuhan'la. Kardeşim kolay gelsin.
Sağ olasın.
Pazar ola. Ne satıyorsun? Ne var ne yok?
İspeçlerimiz var, paçallarımız var, fizanımız var, bıldırcın var.
Biz bıldırcın getirmiyoruz biliyorsunuz. Siz de satın diye <laughs> pek bıldırcın getirmiyoruz pazara.
Biliyorum. Evet. Evet.
Bunlar, bunlar hakkında
Bunlar fizan.
kaç, ne kadardan satıyoruz bunları?
Bunlara ellişer dedik fizanlarımıza. Küçükler ispeçlerimiz otuz beş liraya var, elli liraya var. Büyük ispeçlerimiz iki yüz elli.
Görüyor. Gel Batuhan şöyle gezelim bakalım. Bu pazarda yok yok arkadaşlar. Diğer ta diğer diğer tarafta da yine e, hurdacı pazarı diye adlandırılan yerimiz var. Oradan da Batuhan'la yeni çiftlik çalışmalarımız yeni çiftlik çalışmalarımıza ihtiyaçlarımız var. Tabii menteşe falan alacağız. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Türken civcivler. Bunlar ne? Bizlere bir söyle abi ya.
Bunlar çil Plymouth, cross, etlik için horoz çıkar geneli.
Diğerleri?
Şunlar Türker. Onlar yumurtası da büyük oluyor, kendi de büyük oluyor, etli oluyor. Çift sarılı yumurtlayanları da çok oluyor. Şunlar da köy karışık dediğimiz. Bunun içinde de ağırlık dişidir.
Bunlar köylü civcivleri değil mi?
Yumurta köylü de var, normal şey de var, horozlar da köylü hepsi. Yani genelde dişi çıkar bunun.
Kaç liradan veriyoruz bunları?
Fiyat olarak da altı lira. Bu altı lira, bu yedi lira, şunlar iki lira.
altı lira, yedi lira, iki lira. Onlar neden iki lira peki?
Ağırlık horoz olduğu için. <laughs>
<laughs> Duyuyorsunuz arkadaşlar. Pe-
Biz doğruyu söyleyek de millet yanlış anlamasın.
Peki pazar ola diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi de yakinen sevdiğim Selami var. <laughs> Merhaba kardeşim. Bu arkadaşımız da genelde kuş işi ve Anadolu çoban köpeği işiyle uğraşır.
Aynen doğru.
<laughs> Ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi mi?
Ne yapayım iyiyim, sen ne yaptın dayı?
İyiyim Allah'a şükürler olsun. Kuş getirdin mi?
Yok dayı, getirmedim.
Neden?
Pazara kuş gelmez dayı.
Değil mi?
Kötü kuş pazara gelir, iyisi gelmez.
<laughs> Yaşa. <laughs> Hadi gidelim <laughs> Batuhan.
Sen ne dedik da sende vizan var mı? Bana vizan lazım.
Evet.
Sultan'dan.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi pazara kötü kuş gelmez diyor. Tamam, biz de pazara ne yapıyoruz? İyi tavuklarımızı getirmiyoruz.
Abi aynen.
Bana şimdi burada Fizan'la Sultan e, sordu. Selahattin arkadaşımız, vereyim kardeşim, olur mu?
Tamam abi.
Haberleşelim. Hoşça kal. Keklik'te mi gelmiş? Evet arkadaşlar, keklik'te gelmiş kafeste. Tabi burası Anadolu olduğu için ne ararsanız bulabilirsiniz burada.
Bunlar ayakta melek Sağ olasın abi, hoş geldin.
Kardeşim kolay gelsin. Bu kardeşimiz de yıllardır yine böyle hobisini gerçekleştiriyor. Aynı zamanda da pazara gelip tavuk satıyor.
Tavuk satıyor.
<laughs> Askere gidecek.
İnşallah. Allah izin verirse.
Şubat'ta mı?
Büyük ihtimal Şubat ayı verecekler.
Hayırlı git gel kardeşim be.
İnşallah abi. Hobiye devam yani.
Hobiye devam mı?
Tabii.
Ne kadar da veriyorum bunları?
Hintler yüz yirmi. Maviciler var yüz. Ondan sonra yavrular var. İspeç yavrular var. Onlar da yüz lira. yetmiş beşe var.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz çok uygun. Yem fiyatlarının pahalı olmasına rağmen yani daha asker parası da çıkaracak.
Rağmen. Daha bedava. Asker parasını çıkaracak. Asker parasını çıkaracak baba.
Burak'cığım, Burak'cığım sana hayırlı tezkereler diliyorum.
Gurbi satın. Sağ olasın abi, görüşürüz, kendine iyi bak.
Hadi sağ ol. Gel. Arkadaşlar burada da e, Kırıkkale'nin tavukçu Mustafa dayısı var. Şimdi onun yanındayız. O da hiç bizle... Mustafa dayı, YouTube'a video çekiyorum, hiç bakmıyorsun ya.
Ulan emmi. Ver on lira.
Ver on lira diyor arkadaşlar. İyi. <laughs> on lira kurban olsun sana.
Allah Allah. De gelmedi mi kardeşim, buyurun.
<laughs>
İzzet ikram çay kahve.
Allah razı olsun Mustafa amca.
Tavukları kaçtan veriyorsun? Şöyle bir takipçilerimizi bilgilendirelim.
Sayın arkadaşım, şimdi tam ölü zaman. Tavuk alma zamanı. yirmi beşe de tavuk var, kırka da tavuk var. Tam kurban geldi, tavukların ölü zamanı.
Şimdi
Alacak adam tavuğunu alsın, uyumasın.
hobicisi de alsın, besleyicisi de hepsi alsın ya.
Hah. Alsın.
Ne kadardan veriyor?
Çünkü kurbandan sonra bu tavuk yetmiş seksene çıkar.
Şimdi ne kadar?
Şimdi yirmi beş lira, otuz lira, elli lira.
Görüyorsunuz arkadaşlar ya.
Allah Allah. Bedava.
Sudan ucuz.
Buğday üç lira, dört lira, tavuk yirmi beş lira.
Nasıl olacak peki bu işler?
Böyle gidecek. Böyle gidecek bu. Bir ay sonra da halk değişecek. Hesap bu.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Peki Mustafa amca çok teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.
Hayırlı pazarlar diliyorum sana.
İyi. Ne de reklam edeceğim beni? Hangi videoda görüneceğim?
Kale Bıldırcın Süs Tavukları YouTube kanalında.
Oh.
Hoşça kal.
<laughs> Hadi gidelim.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Pazar ola.
Sağ olasın.
Ne Ataks mı getirdik pazara?
Atak getirdik abi. Daha ferik yeni yumurtaya başlıyorlar.
Belli zaten şeyinden belli, yapısından. Ne kadar, kaça veriyoruz bunları?
kırk lira diyoruz, otuz beş liraya veriyoruz. Bıldırcınlarımız da var.
Ben bıldırcın getirmiyorum pazara.
Evet.
Niye? Sizleri düşündüğüm için.
Evet, biz getiriyoruz.
Bunlar da Japon ve Jumbo arkadaşlar. Bunları kaçtan veriyoruz?
Bunlar da yedi buçuk lira.
Ne kadar? yirmi günlük, bir aylık.
Bir aya yaklaştı.
Peki oldu. Hoşça kalın. Hayırlı pazarlar diliyorum.
Sağ olasın. Eyvallah.
Batuhan Faruk'u bulduk. Onu hiç kaçırmayalım. Batuhan. Batuhan yok. E, elinde elinde sigarasını atacak, bizimle konuşacak. <laughs> Tezgahına, tezgahına geç geliyorum bak. <laughs> Ya şu tezgaha da bakalım Batuhan.
Kurduna konuşuyor. Bak burada bir kurt var. Kurt. Burada bir kurt var. Kurduna konuş.
Silver Brakeller Batuhan bir zamanlar çok ünlüydü. Şurada birkaç tane köylü var. Şunlar Plymouth. Ligorin var, Atax var. Bu arkadaşımız da yıllardır Kırıkkale pazarına gelir. Merhaba kardeşim, nasılsın, iyi misin?
Merhaba, hoş geldiniz. Allah'a şükür, siz sormalı.
İyi vallahi, uğraşıyoruz. Batuhan'la geziyoruz şöyle.
En güzel.
Bu Silver Brakeller'e ne diyorsun?
Silver brakeller anaçlar yumurtlar durumda bir yaşında yetmiş beş lira diyoruz.
Tanesine. Uygun, çok da uygun.
Tanesi. Çok uygun. Piyasada biliyorsun yüz elli iki yüz lira süs tavukçularında.
Evet.
Biz bunun üretimini yaptığımız için
Böyle hesaplı veriyoruz diyorsun.
Hesap veririz. Yani beş yüz altı yüz taneydi. Son bir yüz tane kaldı.
Bunlardan bende şimdi Gold Brakel var. Ee, Isabel'i var. Bir Silver'ım eksik de onu ilerleyen tarihlerde. Şimdi yeni çiftlik yeni çiftlik ha, yeni çiftlik çalışmalarımız devam ediyor.
Hallederiz, elimizde var. Yerini yapınca hallederiz onu.
Bakalım kısmet olursa.
İnşallah inşallah her zaman yardımcı oluruz. Elimizde var, mevcut.
Peki kardeşim, hayırlı pazarlar diliyorum sana.
Sağ olasın, size de iyi çekimler, kolay gelsin.
Hoşça kal. Sağ olun. O Faruk'u yakalayalım Batuhan. Gel. Ayhan ne yapıyorsun diyen. <laughs> Selamünaleyküm. Nasılsın abi, iyi misin?
Aleykümselam.
İ
İyiyim, şükürler olsun. Ee, sen ne yapıyorsun?
İyiyim Allah'a şükürler olsun.
Allah.
Şeyler vardı. Senin reklamlarda gördüm ben.
Hı.
Silver Wyandotte vardı. Splash vardı. Bitirmişsin, kalmamış bunlardan.
Ha. Yok, bunlar da ben ilk defa pazara getirdim. Bugün görsünler diye. Ee, millet alışsın diye. Bunlar ne diye geliyorlar?
Ee, bilmiyor.
Bilmiyorlar ki.
Bizim Kırıkkale'de zaten şöyle söyleyeyim.
He, bilmiyor. He. Çift iki yüz diyelim.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Kırıkkale'de süs tavukçuluğunu üç yıl önceden tamam yapanlar varmış fakat fazla bir gelişim yoktu.
Ee,
Biz mesela şimdi Osmanlı Sultan tavuğu, ispençlerimizi daha geliştirmek adına kümesimize yer aldık fakat e, Kırıkkale bu konuda biraz zayıf.
hmm.
O yüzden şimdi diyorsun işte e,
Evet. Tanısınlar, bilsinler diye aldık geldik işte.
diğerlerini ne yaptın?
Görsünler.
Bir gördüydüm reklamlarda sanki.
Hepsi, hepsi duruyor ya. iki yüz, iki yüz elli tane var.
Silver Wyandotte.
Ee, Silver Wyandotte var. Beyaz oyalı siplaş var.
Bu, bu fiyat fiyat olarak ne düşünüyorsun?
Ee, sip, siplaşlar var. Şimdi bunlar e, iki buçuk aylık olduğu için yüz elli lira diyoruz tanesine.
yüz lira.
Ee,
Diğerleri?
diğerleri pahalı. Anaçlar pahalı. beş yüz, altı yüz, yedi yüz hmm. o aralar gidiyor. Çifti.
Hayırlısı olsun abi ya.
Ee, e, görüşürüz inşallah.
İyi pazarlar diyorum. Görüşürüz yine. Hoşça kal.
Beş tane de keklik yumurtası var. İhtiyaç olursa e, keklik tek tek atıyor. Yani kurtun varsa götür koy yani.
Kek, keklik yumurtası mı?
Ee, beş tane.
Tamam inşallah. Tamam tamam.
Tam beş tane oldu. Şeye koyuyorum. İki güne bir, bir dişim var, iki güne bir atıyor. Bir erkek bir dişi.
İ- İspençlerin iki tanesi gurk olmuştu. Onlara artık yatırırız.
E, ama yakında gel götür çünkü e, on gün oldu. Beş, iki güne bir atıyor dişi. Bu, bugün de atmış, elimden düşürdüm kırdım.
Hmm, tamam.
Altı olduydu.
Tamam inşallah.
E, uğraşsan gel götür.
Görüşürüz. Hadi. Tamam tamam. Hoşça kal abi. Arkadaşlar burada da tabii e, bizim Kırıkkale'mizin oyun kuşları meşhur. Kuş pazarı. Güvercinci olanlar ayrı bir yere e, tezgahını kurarlar. Batuhan şöyle gösterelim arkadaşlara.
Arkadaş arkadaş.
Evet arkadaşlar. Hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Dediğim gibi amacımız köylü tavuğu bulmaktı. Buraya gelme amacımız, fakat yok. İşe yarar bir şey bulamadık. Yeni yerimizde beş binlik Proek kuluçka makinesi alarak Anadolu köylü tavuğunun üretip tekrardan köylerimize kavuşturmak arkadaşlar. Bakalım, kısmet diyorum. Hayırlısı olsun. Şimdi Batuhan'la Hurda Pazarı'na geçeceğiz. Orada da e, yine çeşitli ihtiyaçlarımız var. Onları karşılayacağız. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.